Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komik montaj izleyeceğiz. Bundan bir sürü var.
Karamela sepeti terazi lastik lastik. O piti.
Bulut çekil önümden. Tospik'le güneşleniyoruz.
Tabii efendim.
Arkadaşlarını da çağırdı. Bulutlar gidin başka yerde toplanın. Ben Tospik'le güneşleniyordum.
Şır.
Yağmur başladı.
She's a runner, she's a track star.
Bu ses de ne?
Şıp şıp su sesi. Drop drop water sound.
Su damlıyor. Halım ıslanıyor.
Oo, gerçekten mi ya? Şurada bir tane bot olurdu, onu gördüm.
Şıp şıp.
Burada. Lan.
Damlaya damlaya göl olur. Baba!
Oynat. Niye kapandı ki o video, neyse.
Niloya neden oynamıyorsun? Mete.
Sana ne lan?
Ben de oynamak istiyorum ama bir eksiğimiz var.
Bana ne?
Oynamıyorsun? Mete.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Neymiş o?
Sana ne?
Haklısın Niloya. Trafik lambamız da olmalı. Arabamızı kırmızı ışıkta durdurur, yeşilde geçeriz.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ya sana ne? Sana ne?
Ne var Niloya, neyimiz eksik? Yaya geçidi eksik. Yaya geçidimiz olursa bebeklerimizi karşıdan karşıya geç. Beş, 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 beş.
Bu ne lan?
Niloya! Kızım neredesin?
Niloya!
Niloya hiç böyle yapmazdı. Ne yapayım?
Canım kardeşim benim. Bana yardım etmek için proje ödevime çalışıyormuş.
Yok artık. Bu ne abi?
Demek ki siz uyurken çalışmış.
Sessiz olun.
Demek ki siz...
Yardım etmek için proje...
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Hoşbik, moşbik, moşmik.
Altı. Tospişim kim bilir nerelerdesin?
Ölecek lan orada ölecek.
Abi!
Lan ne var ne? İyi misin dayı?
Yıldızlar çıktı bile.
Ne yapayım?
Ne bakıyorsun lan? Ne yapayım? Hadi ben kaçar.
Ellerine sağlık anneciğim. Havuçlu kek çok güzel olmuş. Afiyet olsun oğlum.
Ayı hiç bu kadar yakından görmemiştim. Üzerinde ne kadar çok krater var. Bir dakika. Kafamda. YouTube sayfama üye olmak için tıklayın.
Niye? Abone olmayacağım. İlla abone mi olur?
Güne ferah başlayıp gün boyu ferah kalmak Öyleyse Old Spice duş jeli ve deodorant stick al.
Ben bu ne?
Onlar turnuvanın
Lan senin ben reklamının ta...
keyfini doyasıya yaşasın diye son sürat hazırlanıyorlar.
Komik montaj. Neymiş?
Uzun zamandır sizi bekliyorduk. Ne yapayım?
Gidelim.
Lan bu ne kadar az sesliymiş. Çok hızlı gidiyorsunuz kardeşim.
Hmm. Hükümdar Horat. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz.
Avusturya kralı kimdir?
Seni hiç alakadar etmez.
Türkiye.
Böyle Baldiyar'da zaman düzenli seyredecek.
İki bir.
Ve tüm Baldiyarlılar kendi... Ne oluyor lan? Acaba nereye gidiyoruz?
Dandik paketten Messi mi?
Sizi bekliyorlar. Ne yapayım? Bunlar ne işe yarıyor?
Ha.
Yahu sana ne? Sana ne?
Beyin bedava.
Bakın
Bedavaysa neden almadın?
Anın.
Bugün ay tutulması var, haberiniz var mı?
Yok.
İzlemeyecek misin? Sekiz buçukta başlıyor.
Telefon.
Hangi kanal veriyor?
Tablet yüzüme düştü.
Bu sevimli minikler de kim?
No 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 no.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz ha? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin, baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın.
Lali ile Titi acaba şimdi neredeler? Hükümdar.
Baklı.
Onları kurtarmanın çok tehlikeli sonuçları olabilir. Saklı ka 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 ka. Gençlik yıllarımda Tintin Sıra Dağları'nı keşif gezisine çıkmıştım. Burada da dinlenecek yerler bulabilirsiniz. Yalnız... Yalnız...
Lan kes!
Anne, biz çok acıktık.
Kıtanın güneyindeki Falez limanına gittiğinizde sizi tecrübeli ve gözü pek denizci Kaptan Tuto karşılayacak. Onunla birlikte önce sonsuzluk adasına.
Oradan da sisli denize gideceksiniz. Yalnız dikkat edin. Gizemli ve tehlikelerle dolu bir deniz.
Sisli denizde daha önce hiç görmediğiniz şeylerle karşılaşabilirsiniz.
Bundan
Ne yapayım?
Tidepo'nun son ziyaretinde bana bıraktığı gözlükle sayfayı okuyabilirsiniz.
Çok az kalmış.
Onunla birlikte önce
Allah otuz saniye gittim. Ha.
Ne yapayım?
Tidepo'nun son ziyaretinde bana bıraktığı gözlükle sayfayı okuyabilirsiniz.
Ne yapayım?
Tabii ya. Neden düşünemedik ki?
Ne yapayım çıkaracak lan?
Okuyorum. Saklı kıta keşfim sırasında.
Ne oluyor lan?
Muchas gracias afición. İşte para vosotros.
Bu kandili yolculuğunuz boyunca saklayın ve yalnız bir defa kullanabileceğinizi unutmayın.
Sadece bir defa mı?
Bitti.
Terra Pizza'dan iki orta boy pizza iki yüz seksen lira.
Lan biterken ne, neden şey yapıyor? Siz bunu duymadınız. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Siz bunu duymadınız. Kaç dakika?
Dondurma isteyen.
Ben vişneli istiyorum.
Üç dakika.
Ben de çikolatalı alayım. Benimki de limonatalı olsun. Tabii efendim.
Ne? Yani.
Yani dondurma düşse var ya.
Kamil'i orta sahada Hayri karşıladı. Kamil Hayri. Ne oluyor lan? Kamil kaleye doğru ilerliyor. Akın'a orta yaptı. Akın uçarak kafa.
Rozettre.
Hayri, Hayri Kamil'in üzerine gitti. Şık bir çalım attı. Kamil neye uğradığını şaşırdı sevgili dinleyiciler. Hayri topun gelişine bir voley vurdu.
Ne oluyor lan?
Kamil, bizimle paylaşacağın bir hikayen var mı? Olmaz mı? Evet, merakla seni dinliyoruz. <clears throat> Ee, bakkaldan eve dönüyordum. Ee, hava neredeyse kararacaktı. Ee, sonra aşağı taraftan bir uğultu duydum.
İki dakika kaldı.
Ses gittikçe yaklaşıyordu. Dikkatli baktığımda gökyüzünde uzakta yaklaşan ışıkları gördüm. Bu bizim mahalleye doğru ilerleyen bir uçaktı. Motorlarının bir tanesinden dumanlar çıkıyordu. Eğer o an yardımcı olmazsam büyük bir facianın gerçekleşeceğini anlamıştım.
Ne yapayım?
Çok güzel koktu.
Sen konuşma Soner.
Devam et Kamil. Sonra? Sonra iniş takımlarının açıldığını gördüm ve...
Pek şanslısın ufaklık. Bugün de tas kebabı yapmıştım.
Korktum lan. Bir dakika kaldı. <laughs>
Kim lan bu?
Dördüncünüz nerede?
Elma yiyor ya.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Beyler, B planını uyguluyoruz.
Hani küfürsüzdü lan?
Kaçın!
Ha yok, o önceki videoydu.
Hayri, ellerini kavuştur.
Kim lan bu? Sana ne la? Sana ne?
yirmi sekiz saniye kaldı. <laughs> Kapıdan böyle bir yüz baksa var ya, ben bayılırdım. Ne yapıyorum
Ben diyor bu.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun.
Yapmak istediklerimi artık ertelemiyorum.
Zaten bitti diğer video. Ve bay bay.